Selamlar dostlar. Yine yeni bir videoda beraberiz. Aslında internette çok olan, hani çoğunlukla dinlenen ama sohbet şeklinde dinlemeyi seven arkadaşlar için teker muharebe eğitimi dediğimiz şey, tayin usulleri, mesafe, yön tayin, mesafe tahmin, hedef tarif, örtü nedir, gizlenme nedir, hedef küçültme hareketleri vesaire, bunları anlatmak istiyorum. Ayrıca piyade, yedek astsubay, subaylar veya ileride muazzaf için gidecek arkadaşlar için derslerde, sınavlarda sizi öne geçirir. Şimdiden öğrenmeniz bence iyi olur. Hani not alırsanız, yanınızda da götürürseniz kursa, hani en azından arkadaşlarınızdan bir sıfır önde başlarsınız. Bence gayet iyi bir şey. Şimdi öncelikle mesafe tahmin usullerinden bahsedeyim. dokuz tanedir. Bunları tek tek sayayım. Yüzer metre aralıkla bölme usulü, hedeflerin görünüşü usulü, ışık ve ses usulü, parmak atlatması usulü, bilinen mesafelere kaydırma usulü, <clears throat> harita ile mesafe tahmini, dürbün iç taksimatı ile mesafe tahmini, lazer mesafe ölçme cihazı ile mesafe tahmini, ortalama usulü ile mesafe tahmini. Bunların detaylarını internetten bakabilirsiniz. Ama çoğunlukla yön tayini sorabilirler. Mesafe tahmin tamam, o da çok, hepsi çok önemli ama sınavda çoğunlukla işte yön tayin çıkabiliyor. Hepsine çalışın siz. Nereden geleceklerini bilemez. Bu sınav dediğim mülakat değil. Hani eğitimin içinde olan sınavlar, sözlüler. Eğitimde yedek de olsanız size hani sözlü yapıyorlar. Karşılarına geçiyorsunuz komutanların, tekmil verip işte anlatıyorsunuz. Bunlar size artı puan kazandırır. Yön tayin usullerimiz var. Bu da dokuz tanedir. Pusula ile yön tayini, harita ile yön tayini, gölge ucu ile yön tayini, güneş ve saat ile yön tayini, aydan yararlanarak yön tayini, kutup ve diğer yıldızlardan yararlanarak yön tayini, cami minare kapısı ile yön tayini, pratik yöntemler ile yön tayini, küresel konumlama sistemi ile yön tayini. Bunlar da dokuz tanedir.
Hedef tarif usullerimiz var bir de. Bunlar beş tane. Elle ve parmakla göstermek suretiyle hedef tarifi. Yardımcı nokta ile hedef tarifi. Ateşle, yani şunu söyleyeyim, yardımcı nokta dediği baktığın zaman karşıda bir ev var, hayvan var. Onunla hedef tarifi yapabilirsin. Ateşle, yani gece izli mermi kullanarak hedef tarifi. Hani ilk önce izli mermi kullanılır ki hedef tarifi yapılsın. Sonra tabii normal mermiye de çevirir. İzli mermi renklidir, kırmızıdır. Onu attığın zaman nereye gittiğini görürsün. Ona göre hedef tarifi yaparsın. <coughs> Çayımdan da içeyim. Sigaramı yakayım. Tüfekle nişan alarak hedef tarifi var. Bir de lazer ile hedef tarifimiz var. Bunları araştırın. Zaten Google'da var. Ama dediğim gibi sohbet şeklinde dinlemeyi seven arkadaşlar ve benim kemik tayfam seviyor böyle konuşu-, konuşarak dinlemeyi. <coughs> Hedef küçültme hareketlerini sana soracaklar orada piyade okulunda veya işte piyade eğitiminde herhangi bir yerde. Ki senin de bilmen lazım. İleride eğitim bölüğüne atanırsan yani sana çok yaptırmayabilirler ama en azından bunları ellere gösterebilirsin, öğretebilirsin veya ileride senin ihtiyacın olabilir. Hedef küçültme hareketleri dört tane. Bunlar zaten kolay. Çömelmek, yatmak, mevzi almak, tam siper. Tabi buna çökmek de var. Çökmek de çömelmenin biraz farklısı. Onu size öğretirler. Onun dışında düşmanı görerek ateşler altında ilerleme usullerimiz var. Bunlar ikiye ayrılıyor. İçinde, kendi içinde de ayrılıyor. Açık arazide gizlenme ihtimali olmayan arazi. A. Sıçramak. B. Emeklemek. C. Sürünmek. Bunlar açık arazi. Örtülü arazi, yani gizlenme imkanı olan arazide yürümek, koşmak, eğilerek yürümek, koşmak ve çömelerek yürümek var. Açık arazide söylediklerim sıçramak beş saniyede yirmi beş metre gidilmeli. Bunları çok söylemeyeyim. Araştırın kendiniz.
Bir de şu ikisi var. Örtü nedir? Gizlenme nedir? Bu ikisini karıştıran oluyor. Örtü nedir arkadaşlar? Arkasına saklandığın engel seni düşmanın gözünden koruyorsa, yani düşman seni göremiyorsa ve düşman sana ateş ettiği zaman o engeli aşamıyorsa buna örtü denir. Yani doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. <laughs> Yani nedir bunlar? Ağaç gövdesi veya bir kaya. Hani hem sizi görmez hem de e, sizi korur. Mermi geçmez. Gizlenme nedir? Az çok tahmin etmişsinizdir örtüyü anlattıktan sonra. Gizlenmede arkasına saklandığın engel ya da araziye uyum sağlamak için kuşandığın teçhizat seni düşmanın gözünden koruyor ama düşman sana ateş ettiği zaman seni vurabiliyorsa buna gizlenme denir. Yani bir çalı. Anladığım, anlatabildiğim şekilde böyle çalı, çalı bir gizlenmedir. Kaya bir örtüdür. Bu şekilde. <coughs> Kısa bir video. Hani karşınıza çıkarsa not alın. Ben dediğim gibi hani çok öyle editle şeyle anlamı anlamıyorum. Hani konuşmasını seviyorum sadece. Yüzümü de göstermediğim için bu şekilde oluyor. Sadece ses. O yüzden elimden gelince yavaş anlatıyorum. Durdurma imkanınız oluyor, canlı yayın değil. Hani tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Bunlar sizi bir sıfır öne geçirir eğitimdeki sınavda. Onun dışında sağlık çalışabilirsiniz. Sağlık bilginiz zayıfsa. Sağlık eğitimleri oluyor. İlk yardım eğitimleri. Onları önceden öğrenip gitseniz sizin için daha faydalı olabilir. Tabii ki hiçbir sertifikanız, eğitiminiz olmadan kimseye müdahale etmeyin. Sadece öğrenin diye söylüyorum. <coughs> Spor yapın, koşu yapın. Spor, mekik, şınav, barfix. Bunlar sizi her zaman bir sıfır öne geçirecek. Bu anlattıklarımla beraber yazılı, sözlü ve spor sizi bir de değil iki sıfır öne geçirir. Orada rahat olmanızı sağlar. Bunları öğrenin arkadaşlarım. Yani şu an bu konuda başka diyeceğim bir şey yok. Yorumlarda yine sorarsınız bana. Çok vaktim de olmadığı için kısa kısa videolar oluyor.
Şu an düşündüğüm notlarımda başka yok. Yanaşık düzeni de ezberleyebilirsiniz bu arada. Hani internette videolara bakabilirsiniz. Yanaşık düzen nasıl olur? Hareketler nedir? Araştırabilirsiniz. Bunların hepsini bilirseniz yani bir değil, iki değil, üç sıfır önde başlarsınız. Sizin için iyi olur. Zaten askeri mantığını seviyorsanız dört sıfır bile olur. Onun dışında şu an söyleyeceğim başka bir şey yok. Dediğim gibi yorumlarda sorarsınız aklınıza takılan bir şey olursa. Şimdilik bu kadar. Mülakat soruları paylaştım. Yani kendim not ettiğim sorular iki yüz küsür soru. bir ve iki part olarak. Bu muazzaflığa, polislik, uzmanlık, astsubaylık, jandarma, sahil güvenlik, normal memurluk. Hepsine girecek arkadaşlar bakabilir. Ben kısaca T S K, jandarma, polislik yazdım başta. Ama normal düz memurlarda da sorulabilen sorular var. Hepsi bakabilir. Yani arkadaşlarınıza önerebilirsiniz videoyu, paylaşabilirsiniz. Onun dışında şöyle el sallayayım size. Başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Meslekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.